Bu ve buna benzer konularda sarsılmamalı. Gelelim bir adalet konusuna daha. Geçtiğimiz hafta konuştuk. Daha doğrusu hala konuşuyoruz. Beşiktaş Belediye Başkanı, şu anda başkan değil artık çünkü tutuklanınca İçişleri Bakanlığı tarafından görevden alındı. Eski başkanı diyelim. Rıza Bey, Beşiktaş Rıza Akpolat geçtiğimiz hafta tutuklandı biliyorsunuz. Rüşvet iddiasıyla işte ihale fesat karıştırma falan birkaç tane suç var. Aynı şekilde daha önce farklı terörle ilişkili bir suçtan dolayı görevden alınıp tutuklanan Ahmet Özer de gene bu suçtan, bu davadan da bir daha tutuklandı. Yani zaten tutuklu kendisi de bir daha tutuklandı. Şimdi Rıza Akpolat'la ilgili süreç başladığından beri CHP ile iktidar arasında, bir de CHP ile CHP'nin özellikle Özgür Özel, İmamoğlu şu anda başı çekiyorlar tabii doğal olarak bu Rıza Akpolat olayında tepkiyi gösterenler açısından. Soruşturmaları yürüten İstanbul Başsavcısı Akın Gürlek'le ilgili böyle bir sürekli tabii bir şey var, polemik var. Bu polemikler de başka davaları getiriyor. Şimdi nasıl Ümit Özdağ farklı bir nedenden dolayı şu anda soruşturma açıldı, işte gözaltına alındı. Reysen İmamoğlu hakkında da Akın Gürlek'e, İstanbul Başsavcısı Akın Gürlek'e bu olaylarla ilgili söylediği sözlerde Akın Gürlek'e hakaret ettiği, ailesine hakaret ve tehdit ettiği iddiasıyla reysen soruşturma açıldı. Onun da işte önümüzdeki günlerde nasıl bir süreçle işleyeceğini görürüz. Şimdi dönelim. Rıza Akpolat tutuklandı. Rıza Akpolat'la beraber Aziz İhsan Aktaş, bu işte çetenin lideri olduğu söylenen ya da çete olduğu söylenen organizasyonun lideri olan iş adamı da tutuklandı. Onunla beraber zannediyorum 20 kişi toplamda tutuklandı. Diğerleri tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakıldı. Şimdi gözaltı süreci pazartesi günü, geçtiğimiz pazartesi başladı. Perşembe günü tutuklandı. Şimdi bu süreç içerisinde işte İstanbul'da açıklamalar, Ankara'da açıklamalar, Beşiktaş Belediyesi önünde açıklamalar, işte Özgür Özel hemen hemen sabah öğle akşam konuştu, İmamoğlu konuştu, işte diğer CHP'liler konuştu falan. Fakat sonra nedense, şimdi biz size bir video göstereceğim. O videoda o gün, yani tutuklandığı gün Çağlayan Adliyesi'nde mahkemeye çıktı. Savcı orada ifade aldı ve mahkemeye sevk etti. Orada birkaç kişi, çünkü o videoda ses geliyor işte başkanım sizin yanınızdayız falan diye. Bir de eşi Kendisi ya Yeşim Ağırman Akpolat. Yeşim Akpolat. Bir de eşi zaten vedalaşıyor. Bir de eşi vardı. Yani ne İmamoğlu, yani bu işin işte tepki gösteren neden şu anda görüyorsunuz, işte eşiyle konuşuyor, ediyor ve polisler eşliğinde gidiyor. Bu mahkemeden çıktı. Yani artık tutuklama kararını biliyor, yani bir şekilde biliyor ya da en azından tutuklandığını bir şekilde nezarete götürüyorlar. Karardan sonra da cezaevine götürecekler. Eşiyle burada vedalaşıyor falan. Ama burada İmamoğlu yok. Burada Özgür Özel yok. Burada CHP'nin önde gelen hiç kimse yok. Yani o ana kadar işte iktidarla, bu olaydan dolayı iktidarla sürekli atışan, işte eylem üstüne eylem yapan, açıklama üstüne açıklama yapan ne İmamoğlu var, ne Özgür Özel var. Yani mesela bu bana ilginç geldi. İlginç gelmesinin nedenlerinden biri bence ilk olay tamamen siyasi olarak hani lanse edildi. Ama hani biraz da böyle dosyanın içeriği görüldükçe sanki hani yarın öbür gün bunun altında kalırız. Bu dosyadan siyasi, belki tamam siyasi irade bu tür şeylerde bir şekilde düğmeye bastırır ya da basar, izin verir ama sanki dosyanın içeriğinde de daha sonra mahcup edecek bazı şeyler varmış gibi geldi. Çünkü o gün Çağlayan Belediyesi'nin, Çağlayan Adliyesi'nde olmamaları, tamam hani işin siyasi tarafı var ama hani başka tarafı da var gibi bir görüntü bence bu. Yani önümüzdeki herhalde iddianame hazırlandığında savcının elindeki deliller işte o, yani bir şekilde iddianame şey yaptığında o delil. Çünkü şu anda <clears throat> yasak kararı var dosyayla ilgili. Sadece şu ana kadar yapılan açıklamalar üzerinden konuşuyoruz. Savcının elinde hangi deliller var, hangi tanıklar var, iddiana, yani dosya ne kadar sağlam görmüş olacağız. Ona göre de mahkeme sürecini isteyeceğiz. O zaman bakacağız Rıza Akpolat'ın bu işlerde günahı var mıymış, yok muymuş? Onun dışında ta ki biliyorsunuz işte biraz önce Ergenekon'da bahsettik esnasında, yani sonuçta ceza alıncaya kadar herkes masumdur. Yani tutuklanması suçlu olduğu anlamına gelmez. Hatta işte ceza alır gider, 2-3 yıl sonra beraat eder. Böyle bir süreç var. Yani onun için de en azından ceza alıncaya kadar masum olduğunu ya da en azından suçu, yani itham, sadece bir iddia var ortada, iddia olduğunu söylemekle yükümlüyüz. Evet, yani işin bu tarafında Bunu biraz da ileriki günlere, yani daha sonrasına bir not düşmek için esasında bu görüntüyü size gösterdim. Yani bazen şimdi Rıza Akpolat'la ilgili yarın öbür gün işte bir şeyler olur olmaz o bilmiyorum, yani işte dediğim gibi dava sonuçta, ama burada bir sanki bir fren yapma, yani 2-3 gün o pazartesiden perşembeye kadar sürdürülen hararetli eylemler bir anda bir fren yapma var burada. O da benim en azından edinebildiğim izlenim ya da bilgiler ışığında dosyanın içeriğinin biraz sağlam olduğu konusunda bir görüş var bende. Bakalım göreceğiz önümüzdeki günlerde. Şimdi